Kuruttum. Şu an kahvaltı yapıyorum. Burada görebileceğiniz üzere yüzümde herhangi bir şey ve özellikle de maskara olmadığı için aşırı çıplak hissediyorum kendimi. Harika. Tada! İki hafta önce gözlüklerimi yamuldukları için garantiye vermiştim. Garantiden red almalarına rağmen birazcık daha düzeltmeye çalıştılar e, Atos'un mağazasında. Ve daha takılabilir bir haldeler şu an, halen yamuk olmalarına rağmen. İki hafta sonra etrafımı net bir şekilde görebiliyorum ve çok garip geldi. <laughs> Sabahleyin arabanın içinde üşüyordum. Üzerimde kısa kollu var diye. Şu anda çok sıcak. Ama dışarısı da ısındı. O yüzden daha da sıcak. Ay şu an çok o kadar garip hissediyorum ki kendimi gözlükle gördüğüm için. O kadar alıştım ki gözlüksüz olmaya. Bir de halen hafif bir yamukluğu olduğu için ve burnum iki haftadır gözlük gözü görmediği için doğru düzgün. Şu an ağrıyor buralarım. Ama alışacağıma inanıyorum. Alışmak istiyorum bir an önce. Her neyse, şu an videoyu açtım. Bu arada ışık da çok kötü ve ben de çok kötü gözüküyorum şu an. Özür dilerim. Ee, şu an kargoya gideceğim. Geçen hafta kargoya gittiğimde kodum olmasına rağmen kabul etmediler. Niyeyse ve ben de unutuyorum. Bu yüzden bugün en son aklımdayken kargoya gidip kargomu vereceğim ve kurtulacağım bu yükten. Çünkü kargoya verilecek kıyafetinizin, daha doğrusu kargoya verilecek iadenizin olması üzerinizde çok büyük bir yük oluşturuyor. Bence en azından benim üzerimde öyle bir yük oluşturuyor. Daha iki dakika önce Cream Co'nun e, P R çekilişinden kazandığım kutu geldi ve bunu sizinle beraber açacağız şimdi. Çok heyecanlıyım. Dürüst olmak gerekirse çok daha küçük bir kutu bekliyordum ve hani bu kadar büyük bir şey görünce cidden çok şaşırdım. Aa, bir tane daha mı kutu? Bir tane daha kutu çıktı. <laughs> Birthday edition. Açalım. Okay.
Neyse. Kocaman kutudan sadece bu çıktı. <laughs> Bu kadar büyük bir kutu beklemememin sebebi de buydu yani. Olsun. Bu bende de olan bir tane dudak ürünü. E, dudak nemlendiricisi ama işte aynı zamanda dudak yağı ve başka bir özelliği daha var. Şu an hatırlamıyorum. Her neyse. E, bu da işte yeni çıkarttıkları böyle daha simli olan rengi. Marshmallow diye. Bari küçük bir kutu gönderselerdi. <laughs> Böyle bir an şaşırdım dedim, Allah Allah dedim ya, bu kadar büyük bir kutu ne alaka? Şunun içinmiş. Olsun. <laughs> Buradaki açıklamasında da diyor ki Cream Co ailemizin büyümesiyle birlikte üçüncü yaşımızı ışıltılı bir şekilde kutluyoruz. Birthday Edition three in one Lip Balm Marshmallow en sevdiğin besleyici, nemlendirici ve parlak dudak balmının artık daha ışıltılı. Dudaklarına ultra lezzetli ve mükemmel bir ışıltı kat. Okay, böyle dört yüz beş numarası. Bende de dört yüz dört numarası vardı bu arada. Onu da çok severek kullanıyorum ama hadi bakalım. Böyle. Merhaba.
Ee, ne söylememiz gerek?
Burayı birazdan toplayacağım. Merak etmeyin. <laughs> Şimdi bugün e, çok uzun zaman sonra mutfakta karnımı doyurmak yerine keyif için bir şeyler yapmaya karar verdim ve Starbucks kurabiyesi yapmaya çalışacağız. Bu yüzden ilk olarak üstümüzü çıkartarak başlıyoruz buna. <laughs> Hazırım şu an. Şimdi size neler aldığımı göstereceğim hızlı bir şekilde. Tarifte e, esmer şeker istiyordu. Bu yüzden gittim esmer şeker <laughs> aldım. Daha sonra tabii ki de çikolata parçacıkları. Daha sonra e, vanilin.
Kabartma tozu. Evden kullanacağım malzemelerse e, burada şeker var. Burada da un var. Bir de süt. Hemen sütümüzü de çıkaralım. Şimdi tarif İngilizce bir tarif ve e, Amerikanlarda biraz daha farklı sanırsam bazı şeyler. Çünkü mesela iki çeşit kaza- kabartma tozu vardı tarifte. E, bu yüzden bu tartımı kullanacağım şu an ama kabartma tozu için değil, tereyağı için. Çünkü diyor ki two sticks of butter. Ancak bizim tereyağımız, yani benim tereyağım bu şekilde. Ve bu yüzden bu tartıyı kullanıp iki yüz yirmi gram tereyağı alacağım. <laughs> Etmiş olacak. Şu an burada iki yüz, iki yüz yirmi gramlık bir tereyağım var. Şimdi bununla beraber birer ölçü yine, yani yaklaşık iki yüz gramlık şekerlerimi karıştıracağım. Bir bardak esmer şeker. Bir ölçü beyaz şeker. Beyaz toz şeker. Bunun kıvamı böyle yumuşak bir hale gelene kadar bununla çırpacağız bunları. Şekerlerle tereyağı bu kadar karıştı. Umarım yeterlidir. Çünkü istediği kadar kremsi bir kıvama getiremedim ama daha karışmış bir hale getirdim. Çünkü kabımın büyüklüğü yetmiyor. Çok etrafa sıçrıyor her şey. Her yeri şeker yaptım yanlışlıkla. Şimdi bunu oldu <laughs> sayalım. İkinci adıma diyor ki vanilya ve yumurtayı ekle. Şimdi normalde bunların kullandığı vanilya, vanilya, e, vanilin tarzında değil de böyle sıvı vanilya özü oluyor. Ancak bizim öyle bir şeyimiz olmadığı için yumurtalarla beraber e, bir paket vanilin eklemeyi düşünüyorum. Umarım bir paket yeterli olur. Bu arada paketini açtığım gibi kokuyor, çok güzel. Aynen, iki tane de yumurta kıracağız. Umarım yumurtalar biraz daha yapışmalarını sağlar ve etrafı fazla sıçratmadan çırpabiliriz. Şimdi <laughs> bunu daha hamur haline gelene kadar karıştırdım. Au, dökmüşüm. Sıradaki adımda diyor ki e, un ve kabartma tozunu ayrı bir kapta karıştır. Okay.
Kabartma tozunu da şimdi koyacağız içine. Keşke vanilini buraya koysaydım. Şu an tarifte süt olmadığını fark ettim ve benim hamur olması gereken şeyim çok kuru ve böyle halen e, şeker tanecikleri olduğu için içine bir tık süt ekleyip biraz daha karıştıracağım onu. Şöyle ıslatacak kadar ekledim. <laughs> Umarım doğru olur yani. Bir sonraki adım e, bu hamurla bu unu karıştırmak olduğu için. Şimdi hepsini bu büyük kapta karıştıracağım. Çünkü küçük kaba sığmayacaklar. Şimdi de en önemli malzememiz olan çikolatayı ekleyeceğiz. Nereden açıyorum? Tarifte fırını için herhangi bir derece vermemiş. Ben de bu yüzden fırını yüz seksen dereceye kurdum. Şimdi fırın yavaşça ısınırken biz de e, bu kocaman <laughs> tepsiye kurabiye hamurumuzu yerleştirelim. Bir adet yağlı kağıt. Sizce çok mu? Bence iyi boyutu. Kaşığım nerede? Şu an fırın sıcak <laughs> ve ben kurabiye hamurumu böyle yerleştirdim. Ama daha burada bir üç dört kurabiyelik daha hamur var. Önce bunu pişireceğim, ardından tekrar atacağım fırına. Mantıklı olan o gibi geldi niyeyse. Gidiyoruz şimdi. Şimdi yapacağımız tek şey on on iki dakika arası beklemek. Ee, tarifte şöyle diyordu, kenarları kahverengi olduğu zaman bir nevi pişmiş demektir. Daha sonra zaten kendi ısısıyla pişmeye devam ediyormuş. Galiba hamurları biraz fazla koydum. <laughs> Ee, kurabiye olmadı tam <laughs> olarak. Bir karışıklık oldu ama böyle. Tattığınızda tadı güzel. Sadece soğuması lazım sanırım. Yaptığım kurabiyelerin <laughs> adedini, şey, miktarını göstereceğim size. Böyle kocaman bir tabak. Kurabiyelerim oldu ama şurası bayağı parça pinçik. Ee, şurada da görüyorsunuz daha sağlam ve yuvarlak olan kurabiyeler var. Meğersem yüksek derecede yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi derecede. Ee, hızlı bir şekilde pişirip etrafını sertleştirip daha sonra kurabiyelerin yuvarlak kalmasını sağlamamız gerekiyormuş. Ancak ben bunu bilmiyordum. Ve bu yüzden böyle parça pinçik kurabiyelerim var bayağı. Aynı zamanda da kendime böyle bir kocaman bir filtre kahve yaptım. Dökülecek göstermeye çalışırsam. Çok az bu arada kurabiye yiyeceğim. Çünkü akşam ailemle beraber yemek istiyorum. Onlara kalsın <laughs> istiyorum kurabiye. Çok az kurabiye yiyeceğim. Kahvemi içeceğim. Aynı zamanda da burada Pretty Little Liars izliyorum. Böyle. Yaptığım kurabiyeyle kafayı bozmuş olabilirim. <laughs> Ama gerçekten çok güzel olmuş. Yumuşak olanı yedim bütün gün. Gidip gelip böyle ucundan kopardım. Şimdi ilk defa bu bütün. Daha sert olandan yiyeceğiz. Hmm, bu biraz da bayağı bir <laughs> çıtır olmuş. Öbürü çünkü halen çok yumuşak ve böyle elinizde tutamıyorsunuz. Anında parçalanıyor. Bu sefer daha çıtır. Gerçekten kurabiye gibi olmuş. Yine de güzel. Eğer son videomu izlediyseniz benim e, günübirlik bir İstanbul gezisi yaptığımı biliyorsunuzdur. Ve benim böyle bir bullet journal'ım var. Ve e, buna böyle anı sayfaları yapmak yeni hobim diyebilirim. Viyana'dan döndükten sonra böyle bir tane Viyana sayfası yapmıştım. Şimdi de işte bir İstanbul sayfası yapıyorum. Ancak elimde şu an çok fazla bir şey olmadığı için aslında böyle çok boş kaldı gibi hissediyorum ve geri kalanını o gün hakkında bir şeyler yazarak geçirmeyi planlıyorum. Yani doldurmayı. <laughs> Şimdi burada Flying Tiger poşetim var. Ee, onu yırttım koydum. Burada e, içtiğimiz bobaların fişi var. Buraya da böyle İstanbul yazdım ve e, Galata Kulesi'ni çizdim çünkü ne kadar Galata Kulesi'ne gitmemiş olsam da iyi olarak çok güzel olacağını <laughs> düşündüm ve bu yüzden onu çizdim. Ama çizim konusunda çok iyi olmadığım için o kadar da güzel olmadı. Ama bence yine de tatlı oldu. Harika Nur. <laughs>